Bugün sizlerle ne oynuyoruz Rüya?
Korkunç asansör.
Evet. Korkunç. Asansör oynuyoruz. Ben Roblox'u bulamadım ha.
Bol bol bir şey olmaz. Annemizin telefonunda bir sürü oyun var arkadaşlar. Ha. Arkadaşlar biz yeni oyuncak aldık şu an yanımda. Çok güzel.
Rüya.
Sesini duymak ister misin?
Tamam tamam. Rüya bir asansör kapanıyor.
<laughs> Çok güzel.
Anam. Ana bir sürü topçuklar. Top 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 topçuklar.
Anne.
Ana o kapı gitti. Ne parkur?
Ya parkur.
Kızlar önden.
<laughs>
Hayır önden gideceğim anne. Git. Git. Ya git ya.
Ya hayır.
Sarı sarı. Sarı. Şuradaki şey sarı. Bak buradaki sarı. Ha.
<laughs>
Hey!
Anne bacıklar.
Bizi kapattı.
Bye bacıklar. Nereden?
Sarıdan git, ondan sonra maviden giriliyordur.
Bu mu? Bu sarı mı?
Hayır.
Neyse bu. Sen aşağı düş. Hangi mavi? Bu mavi mi?
He. Şaka. Şaka değil. <laughs>
Şaka değilmiş.
Şaka. Arkadaşlar.
Şaka değil.
Arkadaşlar şaka yaptım, inandı ya yani.
Ya ama ayağım gitmiyordu. Bu hile ya.
Arkadaşlar hile mi hile değil mi yorumlara yazın.
Güzel. Hemen geldim ha.
Ah çok komik ah. Kır kırmızı o zaman. Kırmızı. Ne kırmızı değil mi? Ne rüya? Söyler misin?
Boğulacağım. Abo.
Kart gitti ya.
Neredesin ya?
Gözün mü görsenin kızım? Ya arkadaşlarla bazen konuşsana ya.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın ya.
<laughs> Ay, ay sesini kıs be. Nam nam nam. Sus nam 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 nam.
Aa ben alacağım onu.
Ya ben alayım. Ben. Ben. Ya adam aldı.
Oha bakın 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 buraya bakın asıl. Asıl buna bakın. Dur şuna bakalım.
Onu alamazsın değil mi ya? Ne diyor?
Ya.
İmpostor sus. İmpostor sus ya. İmpostor sus. <laughs>
Ne diyor ki?
İmpostor sus diyor. Başka şeyler de diyor ama anlamıyorum.
Kim diyor bu? Gülen kişi mi?
He. Ya da impo. Ya o işte ikisi de diyor. Yani birisi diyor arkadaşlar, değil mi Rüya? <laughs> Arkadaşlar tuzakmış.
Ya ama ya.
Tuzakmış.
Hala düşüyorum.
Niye burada topçuklar var? Toplar. Aa.
Ay şaşırdım dur.
Böyle öyle bakma vallahi.
Merhaba topçuklar.
Ay.
Buna inanmayın ya. İnanmayın oğlum.
Ben inanmıyorum.
Tam bir şakacı.
Nam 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 ya yeter. Yemek yemeyin.
Bu ya.
Nam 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 nam.
Bu ya bu bu.
Rüya.
Bu ya.
Arkadaşlarla konuşsana biraz ya. Arkadaş.
Ya sen neredesin?
Yemekteyim. Oh mis gibi yemek yemdeyim.
Aa imdat. Sen nereden geçtin de yani?
Hiçbir yerden geçmedim ya.
Bak işte az kalsın düşüyordum ha.
Ben geldim.
İşte bak burası çökeldi. Az kalsın düşüyordum.
Ben çok yemek. seksen altı, ay, seksen altıncı kattayım.
Senin nam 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 nasıl geleyim?
Ya susun ya. Burada video çekiyoruz, bir video çekmemize izin vermediler değil mi? Hadi hadi.
Bir açalım.
Like atın arkadaşlar, like at. Burada like atın diyor. Arkadaşlar buradaki like atın, bize like atın. Like atın, abone olun, bildirimleri açın.
E hadi bir de kaldı.
Ama Minecraft. Bir abi sen bir kez buna Roblox demiştin ya.
Evet.
Hatırladın mı?
Hatırladım.
<laughs> Şaşırmıştı bir kardeşim bir kez. Burada tuzak var arkadaşlar bak. Blokları niye kıramıyoruz ki?
Ya evet. Başka bir şey bulalım ya. Tek bir şey yok.
Burası ne ya?
Hı?
Na nam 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 da.
Tövbe.
Ses mi? Ses mi?
Tövbe yarabbim, tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Wow! Atatürk.
Ay ne oluyor? yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, tamam bakalım.
Ya susun ya.
Aa!
Oğlum susun ya. Ana araba. Ana araba.
Ne barbacı? Ya ben
<gasps> Tuzak arabamış.
şaşırdım ben ya.
Kapandı. Bay bay.
Açıldı.
Açıldı merhaba. Orası tuzak.
Ya ama giremiyorum.
Benim nam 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 tüküreyim.
Atatürk'ün önünde yapıyor bir de. Ya utanmıyor musunuz siz ya nam nam nam. Arda arda. Bu da takıldı değil.
Ha, ben bunu biliyorum ya.
Nam. Aa ben ya dökülecek yine bunlar, sıkışacağım. Ben de böyle sıkıştım. Bakın arkadaşlar.
<laughs>
Ayağım nerede? Bacağım nerede? Ya arkadaşlar.
Ayağına oturmuş, çok komik.
Yo benim ayağım değil. Ayağım yere saplandı.
<laughs>
Arkadaşlar hiçbir şey göremiyorum.
Çok komik.
Kaçıncı kattayız bakalım? otuz dokuz ya da bakayım.
Ay ay şey. Burada bende yirmi dokuz, yirmi dokuz, seksen dokuz, yirmi dokuz ve seksen dokuz gözüküyor.
Aa, duvara yap. Onu ben alayım lütfen. O şeyi ben almam gerek.
Ya öyle değil işte, bu başka kaç kaç. Bunda başka bir şey olabilir. Ya bu sadece dans ediyordu ya. Ne dans ediyor?
Belki sonra patlar yani. Şey olmaz.
Salak bu ya.
Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Biraz karanlık.
Bay bay.
Hayır hayır hayır, kapatma.
Niye?
Kapatma arkadaşlar, daha bay bay değil.
Ama ya. Kapatma noktasına geliyor. Şimdi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun.
Bir kaçın.
Bay bay. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Hayır hayır bay.
Bay bay.
Ya hayır.